Merhabalar arkadaşlar. Ee, bu videomda Newstar markasının yüz sekiz parçalık lokma takımını sizlere tanıtacağım. Kargo az önce geldi, teslim edildi. Ee, şu an sizlerle beraber açmış olacağım ilk defa. Kutu sağlam gelmişe benziyor. Bakalım herhangi bir sorun var mı? Bizi nasıl bir ürün karşılıyor? Hep beraber bakmış olacağız. Evet. Poşetleri söktük. Bazı yorumlardaki arkadaşların kutuları kırık gelmiş. Bunun kutusunda şu an gördüğüm kadarıyla herhangi bir sıkıntı yok. Burada yüz sekiz parça olduğuna dair ibaremiz var. Kutu fena değil. Tabii ki mükemmel bir kutu değil ama bu fiyata göre bence güzel bir kutu diyebilirim. En azından ürünler içerisinde tek parça halinde sağlam duruyor. Evet. Kapakları güzel. Şu şekilde şöyle yukarıya doğru açılıyor. Fena değil, metal hissi var. Bakalım dökülecek mi arkadaşlar bu taraf. Güzel. Çok fazla bir dökülme olmamış. Ufak tefek dökülmeler olmuş. Evet. Yerlerine yerleştirmeye çalışalım. Bu arada elimize almış olduk. Yani beklediğimden güzel diyebilirim çünkü malzeme kalitesiyle alakalı yorumlarda tabii ki. Yani sonuçta bu bin beş yüz lira civarında bir ürün. Tabii ben şu anki indirimleriyle beraber bin üç yüz yetmiş liraya aldım yanılmıyorsam. <clears throat> Yani şu setin, şu parçaların kalitesi fena gelmedi. Güzel, bunları kendi yerlerine yerleştiririm. Bu ortadaki e, parça çok sürekli düşmemeleri için. Bunun yeri sanırım burası. Bunun yeri de bunun uzatma kolu burası. Bunları da numaralarına göre yerlerine yerleştirmek lazım. Burayı videoda hızlandırırım gerekirse. Evet, ürünün önce bu sol tarafından, yani bu tarafa çevirdim. E, bu kollardan başlamak istiyorum. Bu bir dört kol. Evet, burada bir dört anahtar seti var. E dörtten E sekize kadar. Burada da dört lokmadan başlıyor. dört milimlik şöyle ufacık bir lokma göstermiş olayım. E, şu an yani görünüşe göre cırcır kolu fena gözükmüyor. Diğer tarafa da dönebiliyor. Ortaya aldığımızdaki yani çok aşırı bir kalite hissiyatı yok tabii ki ama çok berbat da değil, yani çok kötü de değil. Ben zaten bunu kendi aracımda çeşitli ufak tefek, tefek tamiratı yapmak için aldım. Evet, bir dört kol on dörde kadar var. bir dört e, lokmalar diyelim. Mesela bu girerken biraz zorlandı. Tamam, bu şekilde güzel oturdu.
Herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Tam tersine yaptık. Yani fena değil. Hissiyat çok kötü değil. Buraya basarak bırakıyor. Buraya bastığımız zaman güzel bırakıyor ucunu. Şimdi bir iki lokmayla devam edelim. Bir iki cırcır kol daha doğrusu, bununla devam edelim. Bir iki cırcır kolun e, takımları bu tarafta otuz ikiye kadar e, bir iki lokmalar mevcut. otuz iki bu. Hemen şöyle bir özel bir şeyi var mı? Dişlerle alakalı ona bakıyorum. Ha tamam. Az önce beceremememin sebebi şu. Şuna basarak. Yani şuna basmadan girmiyor. Şuna basıyorsunuz, şu arkadaki düğmeye. Şu e, buradaki top içeri giriyor. Ve şuradaki şey çıkıntı dışarı çıkıyor. Bu sayede kolayca oturuyor. Bıraktığımız zaman herhangi bir şekilde çıkması söz konusu değil. Bu şekilde sağa aldık. Ters istikamete. Yani bana malzeme kalitesi korktuğum kadar kötü gelmedi. İşin aslı şöyle. Ben şöyle izah edeyim. <clears throat> Yani malzeme kalitesi mesela şimdi bunu otuz ikilik bu takımın e, krom vanadium deniyor ama tabii ki şimdi mesela ben bende bunun normalde İzeltaş olanı var. Ha, Rico, özür dilerim, Rico. Bazıları Rico, bazıları İzeltaş olarak birkaç tane lokmam var normalde. <clears throat> İşte mesela e, Rico e, on üç, Rico, e, bu, bu da Rico muymuş? Bu da Rico on dokuz. İzeltaş da var bazı. Mesela bu, bu da Rico. E, mesela İzeltaş'ın, bu İzeltaş. İzeltaş'ın işte onluk alyanı var. Şimdi tabii ki bununla kıyasladığımız zaman malzeme farkı var. Bakın sağdaki Rico, bu soldaki bu takımın, aldığım takımın Newstar markasının ürünü. Yani ağırlık olarak hemen hemen aynı. Tabii bunlar, yani bu biraz daha çelik malzeme, daha parlak dikkat ederseniz gözüküyorsa. Bu ise e, krom vanadyum çeliği. Bunlar tabii biraz daha kaliteli, daha uzun ömürlü. Bu belki işte ömür boyu gider. Bu belki elli kere gider ama ben zaten kendi aracımı amatör olarak tamirat, tadilat işlerinde kullanmak için bunu aldım. Gerçekten yani bu benim işimi göreceğine inanıyorum. Bunun benim işimi göreceğine inanıyorum. Öyle bir kere iki kere kullanmakla da hemen sıyrılacağını, bozulacağını düşünmüyorum. Ama tabii yine uzun kullanım yorumu gerekebilir. Yani karşılaştırdığım zaman arada böyle uçurum fark yok. Tabii güç e, uygulandığı zaman nasıl bir şey olacak? Dişleri sıyıracak mı? O önemli tabii ki ama yani gönül ister ki Rico alalım, İzeltaş alalım ama bir Rico İzeltaş takımı bundan e, yani bu Rico ya da İzeltaş takımı yani ortalama on bin lira. E, bu bir buçuk lira, bir buçuk liradan az. Arada uçurum var. Tabii ki profesyoneller için bunlar yeterli gelmez. Ama benim gibi ufak tefek işler yapan insanlar için yeterli olacaktır. Mesela yirmi milimetrelik bir iki uç alıyoruz, takıyoruz. Hemen bence gayet güzel yani. E, bakalım nasipse zaten araçta bir işlem yapacağım. Onun için aldım. E, kendi yağ bakımımı da yapmayı düşünüyorum. Zaten gerekli olan <clears throat> bütün ekipmanlar burada hemen hemen var. Burada e, T kol artı uzatma kolu olarak kullanabileceğimiz kol var. Taktık bunu. Lokmayı bunun ucuna takarak ne yapabiliyoruz? <clears throat> İşte bu şekilde e, uzun bir yerde kullanabiliyoruz. Hatta gerekirse bir uzatma daha var. Bu uzun uzatma ayrıca T kol olarak kullanılıyor.
<clears throat> Yani bunu buraya takarak da kullanabiliyoruz. Biraz daha güç vermek için mesela böyle daha yük, sert yüklenebilmek için. Ama işte kısa uzatma olarak da bunu böyle yine aynı şekilde takarak ucuna lokmamızı uygulayarak e, kullanabiliyoruz. Yani benim hoşuma gitti gerçekten. Beklediğimden bir tık daha iyi geldi diyebilirim. Ee, dediğim gibi benim gibi ufak tefek işleri yapacak insanlar için gayet yeterli olduğunu düşünüyorum. Bu setin böyle bir hayal kırıklığı yaşamadım açıkçası. Yani gönül ister ki belki İzeltaş Rico olmasa da beş bin lira, dört buçuk lira civarında Amazon'da satılan mesela işte K S Tools ya da B D S miydi, öyle markaların ürünlerini alalım ama onlarla da bunlar arasında yine üç kat fark var. E, amatör de olsak hani imkan olsa onları alabiliriz. Tavsiye etmiş olayım buradan. Ama e, yani sıkışık dönemlere denk geldiğimiz için biz bununla idare edeceğiz. Gayet de güzel, yani pişman olmadım. E, şu an gelen ürün beni e, memnun etti. Bu şekilde döner başlık zor yerlere girmek için. Burada bayağı bir eklentiler var. Buji sökmek için içerisi plastikli. Benim arabam dizel ama buji, yani diyelim ki bir yakınımızın aracının bujilerini değiştireceğiz. E, on altılık ve <clears throat> on dokuz muydu bu? yirmi bir milimetrelik e, bir iki uçlar var. Burası dediğimiz gibi e, otuz ikiye kadar. Kaçtan başlıyor bir ikiler? Gerçi bu E serisi E bir. Burada yanlarda yazıyor. Onu ondan başlıyor. Onluk var. ondan otuz ikiye kadar bir iki e, metrik e, dişler mevcut. Burada bu sanırım buna göre miydi? E, yok, bu uzatmaydı herhalde. Ha, bu şey için. Burada bu arada tornavida da var. Tornavida ucu da var. Bu da aynı, ayrıca buraya takılabiliyor. bir dört uca takılabiliyor bu şekilde. Tornavidayı da uzatabiliyorsunuz. Yani torn, bu da bir dörtlük kolun, yanlış söylemiş olabilirim az önce. bir dörtlük kolun uzatması olarak da kullanılabiliyor. Ayrıca e, bir dörtlük kolun bu tarafta da şu en başta düşen arkadaşlar bunun uzatmaları. Bakın bu bir dört kolun kısa uzatması. Buradan bizim az önceki bir dörtlük arkadaşlarımız neredeydi? Buradaydı. Mesela on üçü bir iki ile değil de bir dörtlü kullanmak istiyoruz. Küçük bir yer olduğunu düşünelim. Elimizin girmesi için. Mesela bu uçla gayet rahat bir şekilde e, elimizle girer. Kolay bir şekilde kullanabiliriz. Bu bunun ucu uzatması. Bu da bunun T kolu. Bu da bunun T kolu. Biraz daha böyle güç gerektiren yerlerde küçük bir e, bir dörtlük T kol. Güzel, yani yüz sekiz parça. Epey. E, bayağı bir şeyler için, tamirat tadilat işleri için yeterli bir parça ya da yeterli bir set diyebilirim. Burada aynı şekilde bir ikinin e, böyle mafsal diyorlar. Yani tabii çok aşırı kaliteli değil bu mafsal da, belki benim gibi bir insan hiç kullanmayacak. Belki bir defa lazım olacak. Bir defa lazım olursa da bence gayet iş görür. Ama mesela bak biraz fazla bastırdım, plastik yamuldu. Yani bu plastik de öyle şey bir plastik değil, öyle bastırmaya asılmaya gelmeyecektir. Yerlerini iyi ezberlemek lazım. Yerlerine sokmak lazım. Şimdi ben tam tutturamadım. Evet. Bu tarafı özetledik. Ee, bir de hemen sağ tarafa bakalım kısaca. Burada da işte Torx ve Bits uçlar var.
Yani mesela bana şimdi ne lazım? Mesela e, V A C grubunda e, T yirmi beş ile birçok şey sökülüyor. Mesela bu T yirmi beş ucu. E, bilmiyorum netliyor mu? E, T yirmi beş ucu. Mesela bunu nasıl kullanacağız? E, zaten bir dörde mi direkt uyuyordu bu? Evet, bir dört direkt oluyor. bir dört uca direkt uyumlu bunlar. Alt tarafları. E, gerekirse çevirici de olacaktı bunlarda. Öyle görmüştüm tanıtım videolarında. Bir çevirme aparatı gibi. Bu muydu o arkadaş? Sanırım buydu herhalde ya. Evet, bu. Bunu taktığımız zaman şu ufak uzatmayı bir dört uca mesela bu setin komple tamamını buraya takabiliyoruz. Aynen. Mesela bu neymiş? E, T on beş. Torx on beş biti. E, işte T otuza kadar burada bu şekilde bu şekilde var. T otuza kadar. Ama ondan sonrası da yine var. Mesela T kırk yok mu? T kırk lazım mesela bana. T kırk da var. T kırkı direkt buraya takamayız. Nasıl yapacağız? Bunun bir dönüşüm adaptörü vardı. Mesela T kırkı bu tarafında şey olmadığı için, lokma giriş olmadığı için bunların bir aparatı olması lazım. Vardı diye hatırlıyorum. Evet, bu. Bu kendisi sekiz milimlik ama buraya heh, oturuyor bu şekilde. Ee, dönüşüm gibi bu. Bunun malzemesi de diğerlerinden bir tık kaliteli gibi sanki. bir ikiye göre mesela bu ayarlanmış oldu. Ee, bir ikiye bunu ne yaptık? Bu T kırkı monte edebildik bu şekilde. Burada e, uzun kollar var. Uzun lokmalar var. yirmi ikiden şöyle bir ikilik bunlar. yirmi ikiden yirmi iki, yirmi, on yedi, on beş, on üç, on dört var. Yani mesela on yedi e, benim aracın Bijon on yedilik. Ne yapıyorsunuz işte? E, bununla e, aracınızın lastiklerini sökebiliyorsunuz. Ya bununla gücünüz yetmezse, yani buna çok güç vereme, vermemek için mesela biraz çok aşırı profesyonel bir ürün olmadığı için bu şekilde T kolla e, daha güzel güç vererek ne yapabilirsiniz? Bu uzun lokmaları kullanabilirsiniz. Biraz daha böyle güç harcamanız gereken yerlerde T kolla beraber kullanabilirsiniz. Ha, benim yine e, kendi adıma konuşacak olursam Rico ve <laughs> e, T kol Rico, e, uzatma kolu İzeltaş olarak var bende. Ama işte baktım yani ya belli temel şeyler için ben bunları almıştım. Yeter diye, ama bakıyorsun her geçen gün bir şey çıkıyor. Onu da al, on ikiyi de al, on üçü de al, on yediyi de al. Ya temel şeyler belli. Mesela on. Mesela on var. E, Rico'nun onu var. on, on dokuzmuş, özür dilerim. Bu yağ bakımı için aldığım on dokuz, on üç ve yirmi, otuz iki vardı. Ya mesela on üç de var. Ama işte yirmi, geçen yirmi yedi lazım oldu mesela. E belki yirmi yediyi iki kez sefer kullanacağım. Diyelim ki bu on üçü on dokuzu yağ bakımlarında her sene kullanacağım. Veyahut işte belki babamın aracında, arkadaşın falan arkadaşın aracında kullanacağız. Belli parçalar ondur, on üçtür, on yedidir. Belki bunlar sürekli kullanılacak. Yahut da işte böyle e, İngiliz anahtarı olarak da var bir iki tane. Ama her birini almak zor. Her birini yani İzeltaş aldığın zaman mesela en son aldığım ne almıştım? Bu Alyan'ı almıştım. Bunlar e, T kırk beş almıştım, özür dilerim. Mesela bu yüz kırk lira mı ne? E şimdi bundan on tane aldığın zaman zaten bunun parası çıkıyor. Onun için e, ben böyle bir kombinasyon yapmayı tercih ettim. Yani çok kullanılacak ve güç harcandığı için güç sarf edileceği için bozulabilecek olanlarda kalitelilerden, İzeltaşlardan almış oldum. Ömürlük olması açısından ama e, nadiren kullanacağımız şeylerde, bir sefer iki sefer lazım olacak şeylerde bu şekilde bir set almış oldum. Neyse, bu tarafa tamamlamış oldum. Bu şekilde e, uzun kollar bir dört uyumlu şekilde buradan on milimden on, on bir, on iki, on üç, on, on bir, on iki, on üç, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz şeklinde bunlar da mevcut. Burayı da tanıtmış olduk. Bu şekilde e, yani ilk defa açtığım için belki biraz e, anlatım eksikliğim olmuş olabilir. Hazırlandığım bir şey değil. Ama yani ilk bakışta e, bu ürün beni memnun etti mi? Evet, memnun etti. Bir hayal kırıklığı yaşadım mı? Hayır, herhangi bir hayal kırıklığı yaşamadım. Hatta beklediğimden bir tık iyi geldi diyebilirim. Bu arada bunlar benzer isimlerle satıyorlar. Çok farklı fiyatlar var. üç aşağı beş yukarı <clears throat> Trendyol'dan aldım bu arada. Gerekirse videonun altına linkini de eklerim. E, bunların arasında çok ciddi farklar yok. İyi baktığınız zaman, zaten yorumlara baktığınız zaman e, farklı renklerde gelebildiğini görüyorsunuz. Bazen yeşil seti var, bazen kırmızısı var. Mesela benim aldığımın linkinde o turunculu olan set gözüküyor ama içerikleri aynı bunların üç aşağı beş yukarı. Yani bazen sıralamaları değişik ama malzemeleri aynı. Dikkatli bakarsanız, özellikle kullanıcı e, yorum fotoğraflarına bakarsanız aynı malzeme olduğunu göreceksiniz. Bunu çok kafaya takmıyorsanız bir sorun teşkil etmez. Ben başka bir satıcıya sormuştum. İşte hangi renk gönderiyorsunuz? Stokta hangisi varsa onu gönderiyoruz gibi cevap vermişlerdi. Ben onu dert etmediğim için güzel de bir renk geldi. Yani bu siyah renk, işte kırmızı hafif burada renkler var. Fazla bir şey de yok zaten. Bu çok önemli bir şey değil. Önemli olan malzeme kalitesi diyorsanız malzeme kalitesi <clears throat> orta düzey gibi diyebilirim. Normal vatandaşı, normal kullanıcıyı, tamirat, tadilat ustası olmayan, e, otomobil, otomotiv sanayi, sanayide usta olmayan kişiler için, hatta onlar için bile belki evlerinde kullanmaları için, evde kendi arabasını yapmak için bence yeterli olabilir. Yanıltıcı bir yorum yapmak istemem. Ha, bunların ömrü ne kadar olur? Bakarak göreceğiz, yani kullanarak göreceğiz. Ben normalde Elta, İzeltaş'ın alt markası Elta alacaktım şu boyuttaki. Mesela Elta ortalama altı yüz küsür lira. Ya beş yüz elliye satanlar da var, kargo ile en az altı yüze geliyor. E, altı yüz artı altı yüz işte bin üç yüz gibi bu. Yani e, bunu ben kaç kere kullanacağım? Diyelim çok kullandım, bozdum. Alırım Elta'yı buraya koyarım gerekirse mesela. Yani biraz öyle mantık. Çok arada kaldım tabii. Dediğim gibi o K S Tools gibi ürünler imkanı olan onlardan alsın tabii ki. Daha da imkanı olan daha da profesyonel markalara bakabilir. Onlar da profesyoneldir. Onlar da işte bunların bir iki gömlek üstü. Yani imkanı olan işte veya usta olan zaten gidiyor işte Rico alıyor, işte İzeltaş alıyor vesaire bunlar gibi. Ama inanın yani böyle bunlar da plastik gibi, oyuncak gibi de değil. Yani baktığınız zaman tabii ki renkten belli. Bakın bu ee, biraz daha parlak. Bunlar biraz da krom malzeme olduğu belli ama ağırlık olarak falan aynı. Tabii ağırlık belki tek şey değildir ama işte biraz malzeme üstünde deneyerek görmek lazım. Şu an bunu yapmam mümkün değil. E, malzeme üstünde, araç üstünde özellikle, özellikle kullandığım zaman görmüş olacağım.
Nasipse yakın zamanda bir bakım işim var arabayla alakalı. Yağ bakımı, daha doğrusu D S G ile alakalı, D S G yağını değiştirme gibi. İşte orada e, bazı, bazı malzemeleri kullanmam gerekecek bu setten. O zaman e, kullandıktan sonra da nasip olursa yapabilirsem eğer e, yorum olarak da baş yoruma sabitleyecek şekilde onu da eklerim. Şimdilik e, bu üründen e, anlatacaklarım bu kadar. Eğer yani bu anlattıklarım çerçevesinde sizin işinizi göreceğini düşünüyorsanız alabilirsiniz, satın alabilirsiniz. Merak ettiğiniz, e, yani daha anlatmamı istediğiniz başka bir şey varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Şimdi, şimdilik anlatacaklarım bu kadar. İzle, izlediyseniz, izlediğiniz, destek olduğunuz için teşekkürler. Herkese hayırlı günler diliyorum.